Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son biliyorsunuz Frank, ben şu tamam demeyeceğim ben bir şey daha. 2988 kupayız. Bugün bu oyu garanti alacağız. Garanti dedim. Gördüğünüz gibi iki tane görevimiz var. Kalmış. İki tane, ben bunları yani birkaç tanesini yaptım. Bir şey çıkmaz dedim. Yani çıkmadı bildiğiniz gibi tabii ki. Şimdi de bunları yapacağız. Görev var. Abi, hasar vermek kim yapsam? Colt'la yapacağım. Yani Colt'la yapacağım. Neden diye sorarsanız Colt yani güzel vuruyor. Kasmasa şaşarım. Bağlantı kesildi diyor. Bağlantı mı kesildi? Bağlantı kesildi. Çok ben burada oturmayacağım. Burada kalsın. Çık yatak odasından. Yatak odasından çıktım. Benim odama geldim. Benim odada çekiyor. Full çekiyor benim odada. Hadi bakalım. Hemen. Kır kır. Hasar verme var. Şu Poco'yu bir öldürelim. Şöyle sen de bir öl. Aa bakın bunlar geri gelmiş. Eskiden böyle şeyler vardı ya. Çok güzeldi onlar ya. Geri gelmiş bunlar, güzel. 600 çok güzel. Şimdiden ben kendimi 9 yük görüyorum. Bak gel şuraya kar. Triple 7. Triple 7. Ya bak işte. Bak işte. Bak benden kaçacağını mı sanıyorsun? Hayır. Ölebilirim. Ölmeyeceğim. Kapattık diye. İşte bu be. İşte bu. Uf, 33.000 hasar vermişiz ve ben direkt tekrar oyna diyeceğim. Ay.
Hadi bakalım. Adam duruyor. Rosa. Ben şu ağzımı açmayayım ya. Adam duruyor diyorum. Direkt gidiyor. Arkadaşlar ben otomatikle yani yapabiliyorum. Ben otomatiğe alıştım. Tamam, yok. Bot 3 var. Ortadaki yükleri almışlar. Ali! Oha, bu benim kardeşimin adı tamam. Benim kardeşimin adı Ali lan. Acaba bu Ali olabilir mi? Hayır, öldük ama yine de üçüncü olduk. Güzeldi. Üçüncü olduk, güzel. 100.000 hasar mı vermemiz gerekiyor? Evet arkadaşlar, 100.000 hasar. 100.000. Yatağı salladım ki. Aha, Colt vs Colt. Severiz. Ya bak. Bak işte. Bak işte, kıracak mısın hakikaten? Adam ol. Colt Pro'su. Yine 3-4 gündür video gelmiyor. Neden acaba? Ömer Reis çekmiyor. Neden video çekmiyorum acaba? Neden? Çekmiyorum işte öylesine. Aklıma ne çeksem diye yani video arıyorum. Bir şey gelmiyor aklıma. Bak işte. Lan nereye sıktı? Oğlum bu ne ikidir canım 100 oluyor. Gidiyoruz. Burada birisi olması gerekiyor. Evet, El Primo. Ölür. Oha. Nasıl ya? 80.000 hasar vermemiz gerekiyor. Daha var. Bu arada kesinlikle yani o boyu aldık. Ama ben o boyu almayacağım. Çünkü oranlarım düşebilir. Karakter gelecek yani sonuçta. Hayır. Hayır.
Ben bir şey demiyorum acı. Ben bir şey demiyorum ya. Klasik. Welcome. Ya bu ne? Tamam git, tamam bak pardon. Yeter. Harbi yeter. Yemin ederim yeter. Bu ne? Ay. Uf ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya bu ne? Yemin ederim kıracağım hemen bu telefonu. Bak oyun küfür edeceğim he. Ne biçim? Ya bak küfür edeceğim, yemin ederim küfür edeceğim, tövbe. Ya bak. Ben sinirlenince küfürü direkt atıyorum yani. Arkadaşlar küfür etmeyin, günahtır. Ben etmiyorum mesela. Bak küfür ederseniz çok günah girersiniz. Ben hiç küfür etmedim. Bak hiç küfür etmeyin. Günah girersiniz. Ben bir kere etmiştim. Neden ettiğimiz boş boşuna olur. Neden ettiğimi soranlar için sinirlendim. Neyse. 3 kişi kaldı, 3. Uf. Yüklerin hepsi duruyor. Birinci benim. Yatağa sallıyorum ki. Şu oyunun sesini kısalım. Kısalım biraz ya. Bu ne ya? Aşırı ses geliyor. Of. Piper gibi vurdum. Nerede ya bu? Brock mu? Kaç yük? 5 yükleyeceğim. 5. O. Ne oldu lan orada ya? Bu el bizde diyordum. Birinci kız diyordum. Olmadı. Bu arada kesinlikle boyu aldık. Belli.
Ya ama yeter yeter. Bu ne ya? Bak oyun sabrımı zorluyorsun he. Küfür edeceğim. Tövbe tövbe ya. Sinirleniyorum bak. Bak. Poco'ya da ölürsem yani. Bak. Bak. Bak bir kere daha böyle saçma. Ya bu ne? 4 kere mi? 5 kere mi ne böyle saçma bir şey oldu. Ya. Arkadaşlar artık başlık yazacağım bu arada. Yazmayı bilmiyordum nereden yazıldığını. Yazacağım artık. Orada adam var. Son adam ol. Ortaya gideceğim. Ha, kim sıkıyor? Şöyle bir emoji gönderdik. Uf. Birinci biziz. Aman ben şu ağzımı açmayayım da. Biz kesin birinciyiz. Ama harbi bu sefer birinciyiz. Abi 8 yüküm. 3 yük tırt. Tek atacağım. Yani. Kolaydı. Niye özgün emojisi attıysam. Az kaldı görevin bitmesine. Ay. Hayır. Yoruldum. Sıkıldım. Sıkıldım. Çok sıkıldım. Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Bak. Oyun. Son kez tekrar ediyorum. Eğer bir daha böyle o gerçek bir tane daha olay olsun. Seni İşte bu be. Bak. Bak. Bu ne, haritanın her tarafı belli. Öldürdüm Belle'yi. İşte bu, bunu da öldürdüm. Belle. Belle. Adam mı gördüm? Yok. Oo, Daryl. Birinciyiz. 13. Ulti ile öldürdüm. Bak, sadece ulti attım. Bitti. Sonra şu görevi bitirene kadar 13 dakika geçti be. Bu ne ya? Yanlış. Şu görev bitene kadar. Bismillah. Ben bakmıyorum. Oo, tüm savaşçılar için güç puanı. Bu ne lan? Ne bu? Oo, istediğimiz karaktere veriyoruz. Ama ben istemiyordum bunu. Ben karakter istiyorum. Ama neyse, Bo'yu alıyoruz. Bastım. Ve bu geldi. Bu geldi. Bu da geldi artık. Bo'yu da çıkardık. Çıkmadı. Kupa yolundan aldık. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Zaten bu görevi yapsam bile bir şey olmaz. Bir kutu falan açmayız. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.